Değerli antrenörlerim, sevgili yavrular, spor severler, hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Memleketimizin gerçekten şu andaki tabloya çok ihtiyacı var. on beş Temmuz'da ülkemizde oynanan oyunların vatandaşlarımız farkına vardı. Sizler vardınız, hep birlikte oldunuz, birlikte olmaya devam ediyoruz. Sizleri bunun için tekrar tebrik ediyor, kutluyorum. Özellikle genç yavrularımı sporun içerisinde olmaları hasebiyle, antrenörleri onların başlarında olması hasebiyle tebrik ediyorum. Belediye olarak yaz sporları etkinliğinde ondan fazla dalda etkinlikler düzenleyeceğiz. Bunun startını işte bugünden yavaş yavaş vermeye başladık. Dağcılık Federasyonu uygulamasını başarıyla tamamladı. Rafting ve diğer dallarda da on dokuzundan itibaren start verip berabercesine bu icranın içinde olacağız. Sizleri bütün programlarda yanımızda görmek, elim el ele, gönül gönüle, omuz omuza görmek istiyor. Alınlarınızdan sevgiyle, saygıyla, hürmetle öpüyorum. Şimdi forma dağıtım törenine geçeceğiz. Formalarımızın terleyerek hakkınızı vermenizi ve spor dünyasında bir star olmanızı gönülden arzu ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Asya Başkanı Ali Çelik takdim ediyor.
Teşekkürler. Başarılar. Sezon diliyoruz. Bismillah.
Hadi bakalım.